Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bozdogan, Türkiye'den Manavgat'tan size kucak dolusu selamlar olsun. Bu bizim otel balkonumuzdu bir haftalığına. Ve balkona geldiğimiz zaman bu görüntüyü gördük bir hafta. Arkadaşlar bir hafta çok çabuk geçti. Yanımızda Simelia Beach var. Ee, bir hafta çok çabuk geçti. Yarın geri dönüyoruz. Bu gece burada son gecemiz. Bir kere daha yatıp kalkacağız. Ondan sonra İsviçre'ye döneceğiz. Tabii İsviçre'ye dönünce videolara devam. Biraz izin yaptık, dinlendik. Fazla video yapamadım, kusura bakmayın. İnşallah anlayış gösterirsiniz. Buradan size kucak dolusu selamlar gönderiyorum.